Tebrikler, korkuya bağışıklık kazandın. İlginçtir ki korku diğer tüm içeriklerden çok farklı. Nasıl mı? Bilim kurgu, romantizm, aksiyon. Bu kategoriler hikayenin kendi içerisinde bulunduğu elementlere göre ayrılır. Bilim kurgu, içerisinde bulunan absürt durumlar ve gerçek dışı eylemlerden oluşur. Romantizm, tutku, sevgi ve dram içeren eserlerden oluşur. Aksiyon ise söylememe gerek yok. İşin ustasına lafı bırakıyorum. Korku ise bu türlerin hepsinden ayrılıyor. Sanki tüm dünya beyaz olsa korku yine siyah olurdu. Ama neden? Neden korku böyle hissettiriyor? Çünkü korku türü kişinin perspektifine göre belirleniyor. Bana canavar kavramını tanımlamanı istesem bunu nasıl yaparsın? Eminim hiç kimsenin cevabı aynı olmayacaktır. Ama çok daha farklı bir perspektiften bakmanı sağlayayım.
Monster is a relative term. To a canary, a cat is a monster. We're just used to being the cat.
Korkunun nasıl perspektife ve sana göre değiştiğini anlaman için seni bir yere götürmek istiyorum. Uzak, soğuk ve ıssız bir yere.
Here's Johnny!
Tanıdık geldi mi? Shining sandığımızdan çok daha özel. Aynı Halloran'ın dediği gibi.
You know, some places are like people. Some shine and some don't. I guess you could say the Overlook Hotel here has something about it that's like shining.
Is there something bad here?
Issızlığın ortasında devasa bir otel, delirmenin eşiğinde olan bir adam ve olmazsa olmazımız ikizler. Dışarıdan baktığımızda bir bütün olan bu yapım içeriden paramparça. Her bir korku farklı bir kişiyi hedef alıyor. Üstelik bunu muazzam bir hikaye anlatırken yapabilmesi ayrı bir başarı. Az önce söylediğimi biraz düşünecek olursan aslında izlediğin her korku filminin içerisinde ne kadar parçalanmış olduğunu göreceksin. Kimileri zil sesinden korkarken kimileri zili çalanın kim olabileceğinden korkar. Ses demişken, korkuyu özel yapan konulardan bir diğeri bütün uyaranları kullanmak zorunda olması. Ses olmadan çok korkunç bir sahne nasıl olur? Toprak, bana göstermem konusunda biraz yardım et. Ya görüntü olmadan korkunç bir ses nasıl olur?
I don't think anybody's here.
Tabii bazı ses ve sahneler biraz istisna olabilir. Gelelim en sevdiğim kısma, psikolojik uyaran kullanan korkular. Hadi sana olağan iki senaryo üzerinden durumu açıklayayım. Sevdiğin kız ile korku filmine gidiyorsun. İşin ilginci bu sefer korku filmini seçen kişi kız. Tabii sen gerçek bir erkek olduğun için film ne kadar korkunç olursa olsun korkmuyor, daha doğrusu korkmamaya çalışıyorsun. Bir yandan yanındaki kıza bunlar gerçek değil, korkma, böyle bir durumda ben seni korurum, merak etme naraları atıyorsun. Gerçekten mi? Bu adamdan mı koruyacaksın? Birkaç korkunç sahne sonra film biter ve kızı evine bırakırsın. Mutlu son. Gelelim madalyonun ikinci yüzüne. Diğer bir alternatif senaryoda kızın seçtiği film psikolojik bir korku filmi olabilir. Bu neyi mi değiştirir? Kızı evine bırakırsın, ardından kendi evine geçersin. Ama aklından bir türlü çıkaramadığın film sahneleri seni rahat bırakmaz. Düşünmekten kendini alıkoyamazsın. Bütün gece onların korkusuyla uyumaya çalışırsın. İşte bu psikolojik korkudur. Daha gerçekçi, daha gerici ve daha etkileyici. Diyorsan ki abi o kadar ballandıra ballandıra anlattın. Bu duruma bir örnek var mı? Bugüne kadar beraber pek çok korku filmi izlediğim bir adam olan Luther ile yakın zamanda en sevdiğimiz korku işlerinin başında gelen Get Out bence sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Tamam, artık konuya Fransız değilsin. O yüzden senden en çok korktuğun anı düşünmeni istiyorum. Ama bu sefer anlattıklarımı göz önüne alarak düşün. Şimdi onu yorumlara yaz ki yaptığım korku yayınlarında okuyacak harika bir hikayem olsun. Hatta gel ben de sana konumuzla ilgili bir korkunç anı anlatayım. Eskiden en ufak korku içeriğinden bile korkan küçük bir çocuktum. Gördüğüm bir görselin beni derinden etkileyip günlerce uyutmadığı bile olmuştur. Ama korku o zaman bile özel bir histi. Daha doğrusu bir bağımlılık. Gel zaman git zaman. Korkuya ve onun yarattığı gerilime maruz kaldıkça heyecanımı da kaybetmeye başladım. Aslında bu dünya üzerindeki pek çok şey için geçerlidir. Bir duruma ne kadar maruz kalırsanız sizde uyandırdığı duygular o kadar azalır. Toprak, biraz yardımın lazım. Dostumun daha iyi anlaması için bana bir dopamin tablosu çizer misin? Gördüğünüz gibi maruz kaldığınız zaman arttıkça vücutta salgılanan dopamin azalıyor. Tabloyu şimdilik bir kenara bırakalım. Yıllar birbirinden değişik korku filmleri, kitapları ve oyunları ile geçti. Ardından bir gün bunların bana yetmeyeceği noktada bir arkadaşım kapıma çok farklı bir fikirle geldi. O dahiyane fikir ne miydi? Üç delikanlı ve üç hanımefendi hiçbir şeyden korkmayan bireyler olarak şehrin en korkuncu olarak bahsedilen korku evine gitmekti.
Düşününce ne kadar kötü olabilirdi ki? Ne kadar kötü olabilirse o kadar. Neden mi? Çünkü biz 6 kurban en üst seviye için kağıt imzalamış ve buna razı gelmiştik. Dostlar, benden size bir tavsiye. Kızlara hava atacağım diye taş fırın erkekliği taslamayın. Sonuçları bazen şaşırtıcı olabiliyor. Yemediğimiz şok mu dersiniz, arkamızdan sesi takip eden elektrikli testereler mi? Yoksa anahtarını bulamadığımız için kırarak açtığımız kapılar mı? Ama her şeyin sonunda bir şey fark ettim. Çok korkmuştum. Evet, korkmuştum. Eski adrenalin geri dönmüştü ve o korku bana fazlasıyla zevk vermişti. Yıllarca korkuya bağışıklık kazandığını düşünen ben uzun bir süre sonra korkmuştum. Ama bu nasıl olmuştu? Gözlerini açtın. Karanlık, tozlu bir odanın içerisindesin. Arkadan rahatsız edici tınıda bir fan sesi geliyor. Soğuk koridorlar, boş odalar ve donuk kameralar. Her geçen saniye kaçınılmaz sonun daha fazla yaklaştığını hissediyorsun. Neyse ki bu hissin yersiz. Çünkü gayet iyi ve korunaklı bir ofisin içerisindesin. Ve burada sana hiçbir şey olmaz. Hop hop hop, jumpscare. Tamam, az öncesini bilerek korkuttum ama bunun bir sebebi vardı. Bak, sana şöyle izah edeyim. Sinemada, bilgisayarda veya telefonunda korkabileceğin belli bir sınır var. Çünkü arada bir güvenlik duvarı var. Zihnin ile korku arasında olan özel bir duvar. Korktuğun zaman ilkel beynin basit bir tepki verir. Savaş ya da kaç. Ekran başında korktuğumda sen daha savaş veya kaç durumuna geçmeden beynin bunun sahte olduğunu anlayıp paniğe gerek olmadığını fark ederek durumu çoktan kurtarıyor. Ama tam tersini düşün. Benim olduğum durumda kaldığını, hatta çok daha kötüsünde olduğunu. İşte o zaman korkuyla arandaki tüm duvarlar birden kalkacak ve alıştığın adrenalin dozunun çok üstüne çıkacaksın. Bravo, artık sınırın daha da yukarıda. Bir dahaki sefer korkmak istediğinde komediden hallice sözde korkunç olarak atfedilen bir Türk yapımı yerine kendini Indominus Rex ile kafese kapatmayı ya da Uhud Jabami ile bir saat aynı yerde bulunmayı deneyebilirsin. Korkuya bağışıklık kazanmanın tek sebebi tabii ki dopamin ve adrenalin değil. Ele alacağımız iki farklı sebep daha var. Bana hak vermesen bile anlayacağını umduğum iki farklı sebep. Sana çok ciddi bir sorun var. En son korktuğun türün içeriği neydi? Evet, cidden bunu soruyorum. Ne tür bir korku içeriğiydi ya da korku içeriği bile değildi ama seni korkutmayı başardı mı? İşte tam olarak bu. Korkunun türü son zamanlarda eskisinden olduğundan çok daha hızlı değişiyor. Stephen King'in korku ile ilgili söylediklerini hatırlayalım.
Really grotesque, and in some cases turned out to be much too grotesque to actually be in the film. You would hear people laughing hilariously, and they will applaud and stuff like that, because your first emotion In both humor and horror is this sort of childish delight. That's a very low emotion, but once in a while.
<laughs> Delight and relief, one might add.
Bu söz başta anlamsız gelmiş olabilir ama düşündüğünde çok mantıklı gelecek. Bir şakayı aynı ortamda iki kez yaparsan ne olur? Ya sana aşık biri varsa ortaya çıkartırsın ya da aşağılayıcı bakışlara maruz kalırsın. O zaman aynısı neden korku için geçerli olmasın? Hiç aynı jumpscare sahnesini iki kez izledin mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Korku sektörü bu yüzden o kadar hızlı değişiyor ki neyden korktuğunu bile bilmeden korkmak zorunda kalıyorsun. Ulan sadece jumpscare videomda 4 alt türü saydım. Bir de bunu genel korku janrası için düşün. Günümüzde ise en popüler olan ve evrildiği tür analog korku. Eminim yakında o da diğerleri gibi tükenip gidecektir. Ne olduğunu anlamadan bile değişen bir türden nasıl etkilenip korkabiliriz ki? Ki düşün, korkunun en can alıcı noktası bilinmezlik korkusudur. Bilinmezlik korkusu demişken aklıma özel bir isim geliyor.
Upon the occasionally titanic significance of dreams and the obscure world to which they belong. Whilst the greater number of our nocturnal visions are perhaps no more than faint and fantastic visions of our daily existence, there are still a certain remainder whose immundane and ethereal character permit no ordinary.
Bunlar bilinmezlik korkusunu yaratan adamın sözleriydi. Peki ne anlama geliyordu? İnsanın en büyük düşmanı kendi hayal gücüdür. Bu söz o kadar doğru ki. Hadi çocukluğuna dönelim. Sadece biraz daha geçmişe. Saat gecenin 3'ü. Uyandın ama boğazında inanılmaz bir kuruluk var. Geri uyumanı engelleyen bir çöl kuruluğu. Geriye bir tek seçeneğin kalıyor. Tamam. Görev basit. Yatağından kalk, korkunç karanlık koridordan geç, mutfaktan soğuk suyunu al ve odana geri dön. En fazla ne olabilir ki? Koridoru bu şekilde görmen dışında tabii. Korku içinde koşarak koridoru geçip yatağına atlıyor ve yorganına sarılıyorsun. Tehlike geçti. Yani bu gecelik. Anlatmak istediğim şeyi sen de hatırladın. Bunu bize yapan tek şey zihnimizin kendisiydi. Aslında orada olmayan şeyleri gösteren, loş koridorları zifiri karanlık yapan, kesinlikle boş olan yatağın altına canavarları ekleyen zihnimiz. Ama artık böyle değil. Bir şeyler farklı. Çünkü sen zaman ilerledikçe korku ile anlamlandırma arasında çok üzücü bir takas yaptın. Korkmamak için gördüğünü sandığın her şeye anlamlar yükledin ve en sonunda tamamen korku yetini kaybettin. Eskiden korktuğumuz şeyleri arar ve tekrardan o koridorlara can vermek ister olduk. Bazen elimizdeki ufacık bir korkunun bile değerini anlamazken şimdi kendimizi korkutmak için tonlarca farklı yol deniyoruz. Ama hala korkuya yanlış açıdan bakıyorsun. Sizlere bu belgeseli bitirmeden son bir cümle armağan etmek istiyorum. Tamamen farklı bir perspektif kazanmanızı sağlayacak olan o cümleyi.
They're insane. They believe anything. If you tell them that people can fly, they'll believe that. They'll believe anything at all that you tell them until the disease of rationality sets in.
Which